Herkese selamlar. Bugün beş buçuk santim çıt çıt toka kaplamasını göstermek istiyorum. Öncelikle söylemek istediğim birkaç şey var bununla ilgili. Çıt çıt toka kaplarken e, bunun için kullandığınız ayrı bir tığınızın olmasını tavsiye ederim. Çünkü neden diyeceksiniz? E, şu kısımları, yani dar kısımları kaplarken tığ ister istemez çiziliyor. Çizildiğinde ne oluyor? Başka modelleri örerken tığ çizildiği için ipin ayrılmasına sebep oluyor. Zaten örerken o farkı anlıyorsunuz. Sık sık ipe takılıyor. Rahat öremiyorsunuz. O yüzden çıt çıt tokalarınız için mutlaka ayrı bir tığınız olsun. Ben e, sekiz numara bir yirmi beş milimetre tığ ile kaplıyorum. Daha rahat oluyor. Şimdi hemen göstereceğim. Bunlar daha evvel ördüklerim. Böyle sade bile kullanılabilir. Çok da basit kaplaması. Sadece biraz çalışma yapmak lazım birkaç tane. Öncelikle sihirli halka yaparak başlıyoruz. Sihirli halka nasıl yapılır? Önceki videolarımda mevcut. Sihirli halkamı sabitledim. İçerisine dört tane çakma trabzan yapacağım. Yani ipi dolayıp hepsini birlikte topladığım trabzan şekli. bir, iki, üç ve dört. Bu sihirli halkamızın kısa kalan ipi şu kısım halkamız. Bu halkayı çıt çıtımızı açıyoruz. Bakın şu şekilde geçireceğiz. İç taraftan, yani şu taraftan geçireceksiniz. Buradan geçiriyorum. Şu şekilde. İlk başta bir görüntü oluyor. Sonra bu kısa kalan iple bunu sıkı bir şekilde buraya sabitliyorum. Bu kısa kalan ipi de isterseniz üzerine örerin, birkaç tane örün. İsterseniz daha sonra iğneyle geçirebilirsiniz. Daha iyi durması için. Şimdi çıt çıtımı kapattım. Ben belli bir sayıya bakarak örmedim daha doğrusu. Çünkü hep rastgele ördüm. Siz de sayı saymadan örebilirsiniz. Dikkat edeceğiniz nokta ise şu: çok sıkı yaparsanız tokanız kasar ve örgü güzel durmaz. Çok gevşek yaparsanız da alttaki metal parça gözükür. O da hoş durmuyor. O yüzden onu göz kararınıza göre ayarlayabilirsiniz.
Evet. Çıt çıtı kapattım. Şimdi tığı çıt çıtın içinden geçiriyorum. İpimi doluyorum. Sık iğneyle kaplıyoruz çıt çıtları. Yani dolamadan batıyoruz. Daha sonra ipi üzerine alıp ikisini birlikte topluyoruz. Sık iğne nasıl yapılır onu da daha evvel videolarımda göstermiştim. Battım. İki ilmek var. İkisini birlikte topladım. Ördükçe böyle bu şekilde hafif kaydırmanız gerekiyor. Şimdi birkaç tane üzerine ördüm ben kısa ipim. Bu yeterli. Batıyoruz. Şu şekilde ipi alıyoruz. Batıyorum. İpimi alıyorum. Hepsini birlikte çıkartıyorum. Görüntünün şu şekilde olması gerekiyor. Tabii siz şimdi şuna bakmayın. E, videoda hem örüp hem gösterdiğim için zor oluyor. Bakın şu şekilde olması yeterli bizim için. Şimdi birkaç tane öreceğim. Asıl e, kusura bakmayın biraz evvel video kapandı maalesef. Şimdi şu uca gelirken çıt çıtı açıyoruz. Şu şekilde açıyoruz. Böyle yavaş bir şekilde dikkatlice örmeye devam ediyoruz. Sık iğneyle kaplıyoruz. Yani sık iğne biliyorsanız birkaç çalışmadan sonra çok rahat kaplayabilirsiniz. Şimdi şu bakın bu kadarı yeterli oluyor. Daha fazla örersek kasma yapacak ve kötü duracak. Şimdi şu uç kısmı göstermek istiyorum. Ben ilk başta bu tekniği bilmiyordum ve ne yaparsam yapayım açıklık kalıyordu. Şimdi bu ip burada örüyoruz üst taraftan. Bunu şu ilmeği hiç sıkıca bırakmıyoruz. Tokanın altından bakın. Tokanın altından şu şekilde tutuyoruz. Tığı bu sefer buradan geçiriyoruz. Şu şekilde bir görüntü oluşuyor. Topluyoruz. Yine bakın çıt çıtın içinden bunu ipi geçiriyoruz. Tığımızı alıyoruz. Bunu sadece bu dönüşte uyguluyoruz. Topluyoruz. İpi alttan tutuyoruz. Tığımızın üzerine alıyoruz.
Şimdi hem e, örüp hem e, çekmeye çalıştığım için tabii şuralarda böyle kötü gözünü görüntüler olabiliyor. Yine bu alttan aldım. Topladım. Döndükten sonra normal örmeye devam edebilirsiniz. Şimdi normal örüyorum bu kısmı. Bu kısımda böyle yavaş yavaş örün. Yeni başlıyorsanız. Yine çıt çıt açık bir şekilde öreceğiz. Böyle bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi burada burası tamamen kapandı. Birkaç tane daha örüp şuradan nasıl bitireceğimizi göstereceğim. Şimdi ben bu tarafını kapladım. Bakın böyle bir görüntü oluştu. Bitirme kısmına geliyorum. Bu başta yapmış olduğumuz dörtlü çakma trabzan grubumuz. Buradaki ilk yaptığımız kısma, yani şuraya ilk yaptığımız zincire tığ batırıyoruz. İpimizi doluyoruz. Buradan çıkartıyoruz. Diğer tığdaki baştaki ilmeğimizden kaydırıyoruz. Hepsi bu kadar. Kaplaması bitmiş oluyor bu şekilde. Bir tane zincir çekiyoruz. İsterseniz kenar yapmadan kullanın. İsterseniz ters sık iğne ile veya zincirle yapılan kenarlar var. Onu yaparak da kullanabilirsiniz. Bir sonraki videomda da onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi gayet basit ve hoş duruyor. Arkası da bu şekilde duruyor. Bu şekilde bitireceksiniz. Zinciri çektikten sonra ipi kesip ilmeği çıkartıp ipi de buradan geçirerek kullanabilirsiniz. Ama kenarlı olunca daha hoş duruyor. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.